Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar. Bugün kısa bir kamışlarla ilgili bilgi vereceğim yeni başlayanlara veya almak isteyenlere. Şu an beş tane e, kamış ve makine var. Diğer üç tanesi arabada kaldı benim. Bir dahaki sefere işte hepsini toplarsam onlarla birlikte gösteririm. Ama e, zaten göstermek istediğim kamış şu. En baştaki ve yanındaki. İşte ilk ilk başlayanlara spin avcılığı ya da L R F avcılığına ilk başlayanlar için işte bazen soruyorlar işte hangi takımla başlayabiliriz, neyi kullanabiliriz diye. Şimdi arkadaşlar benim genelde kullandığım malzemeler, takımlar Okuma'nın, yani Okuma'nın kamışları ve Okuma'nın makineleri, ama şu anda işte burada işte atıyorum en baştaki takım Okuma'nın komple. İşte yanındaki Okuma'nın, e, üçüncü sıradaki kamış Daiwa'nın, makine Okuma'nın, dördüncü sıradaki yine Okuma'nın, beşinci sırada da e, Bauer ve şey komple doğru Bauer takımı. Kamış da Bauer, makine de Bauer. Böyle turuncu renkleri seviyorum ya. Evde şey elimde şu anda iki tane turuncu kamış var. Biri Bauer'in, bir tanesi de şeyin Fuji'nin, bir tane de kırmızı var. Ryuji'nin var. Bir tane de komple yeşil takım var. Yani böyle renkli takımları seviyorum. Güzel oluyor atarken. Şimdi şeye geçeyim kısaca. Ee, bu ilk defa işte spin ya da L R F avcılığına başlayacak arkadaşlara benim önerim, şöyle göstereyim uzunluğunu da. Şu en baştaki Okuma'nın Okuma Wow Power iki on iki gram atarlı iki yirmi sekiz. Genelde Okuma'nın kamışları böyle. Yani dört tane kamışı var. Şu anda bende hepsi mevcut. Bir tanesi iki on iki. Yandaki işte. İkinci sıradaki iki on iki. Şöyle uzunluğunu göstereyim. Arada çok fazla bir şey yok. iki on iki. Ondan sonra işte bu baştaki iki yirmi sekiz. Sonra iki kırk. Şu dördüncü sıradaki iki kırk. Bir de iki yetmiş. iki kırkı ben genelde turna avlarında kullanıyorum. iki yetmişi de aynı şekilde. Çünkü biraz sert kamış ama güzel. Yani aldığınız zaman size o güveni veriyor. Yani o kırılmaz ya da işte tutacağınız balığı çekebilecek direnci veya işte o güveni size veriyor. Ama işte ilk defa başlayanlar için şu iki yirmi sekizi öneririm. Ya da yani iki on iki biraz daha şeydi. iki yirmi sekiz tam ideal bir L R F diye geçiyor. iki yirmi sekiz. Muhtemelen ağırlığı Yani iki on ikinin doksan olabilir, doksan doksan yedi gram. Bunun da en fazla ağırlığı, kamışın ağırlığını söylüyorum. Kamışın ağırlığı en fazla yüz dört ya da yüz on gram arasıdır. Yani çok hafif bir kamış. Benim zaten ilk şeye o spin veya işte L R F diye geçiyor bu da. İşte bu spin avcılığına başladığım zamanki kullandığım kamış. Makinede aynı şekilde makina ikinci sıradaki benim ilk şeyim. E, makinem Skyliner. Yine Okuma'nın iki bin beş yüz, çok hafif, takımla birleştirdiğiniz zaman çok güzel. Aynı şekilde bu drag kuvveti olsun, atarı olsun veya işte ip atması, ip sarması mükemmel. Ama ben şeyde şu takımda şeyi Okuma Alaris A L S yirmi yirmiyi kullandım. E, kamış hafif, makina hafif, çok dirençli ve çok keyifli. Yani attığınız zaman işte tuttuğunuz balıklarda, avlarda esnemesi olsun, çekmesi olsun, drag gücü olsun. Yani sizi hiç yormuyor. Saatlerce atabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim, e, dikkat etmeniz gereken. Mesela hani geniş alanlarda atarken e, bir kuvvet almanız gerekiyor. Hani daha ileriye, daha ileriye, daha ileriye. İşte çünkü kullandığınız malzemeler işte atıyorum bir gramdan beş grama kadar. E, ip de ona göre seçmeniz lazım ki daha şey yapabilirsiniz. Daha öteye atabilmeniz için. Valla araya kapı girdi. Kapıya baktık. Ne dediğimizi de unuttuk. E, herhalde şeyde kalmıştım ya. Şu geniş alanlarda atabilmek için kamışlarda özellikle dikkat edilmesi gereken şu kamışın alt kısmı var. Yani e, yuvadan, şu makinenin girdiği yuvadan aşağıya doğru olan kısım. Bakarsanız zaten hani hepsi birbirinden farklı. İşte o sizin e, koltuk altınıza koyduğunuz zaman güç almanızı sağlıyor. Daha ileriye atabilmek için. Tabii dediğim gibi bu ileriye sadece onunla alakası yok ama size faydası var. Bu, bu ileriye atmada işte kamış önemli, makine önemli, misine önemli, kullanacağınız rapala önemli. Okumalarda bu güzel. Yani şeyi uzun tutmuşlar. O arayı uzun tutmuşlar. Ama üçüncü sıradaki mesela Daiwa. Daiwa'da o ara çok kısa. Ben çok fazla kuvvet alamıyorum Daiwa'da atarken. Yani o kısa genelde Daiwa'yı şeyde kullanıyorum ben böyle. Ağaçlık dal aralarında o alanlarda o şey de kısa. Ee, şöyle göstereyim. Diğerlerine göre biraz daha kısa. Kaç kaçtı? Daiwa'da Daiwa'da küsurat ya kamışları. Bunun da şöyle bakayım. Çok güzel. Bunu da seviyorum. Markası şey Daiwa'nın e, Lure Game diye R X. Ama bakayım. Şeyini yazmış mı? Yok, yazmış mı burada? beş on dört atarlı. Muhtemelen muhtemelen bu da iki on iki on üç ya.
Yani başlangıç için şu kamışı her zaman öneririm Okuma'nın. Okuma e, tekrar şey yapayım. Okuma Wow Power e, iki on iki gram atarlı iki yirmi sekiz kamışı. Makine Okuma Aleris A L S yirmi. E, buna göre de uyabilecek en güzel ip. Tabii yani bütçenize göre ipler dört x sekiz x'e göre fiyatlar değişiyor. Ya sıfır sıfır on iki ya da sıfır on dört dört x alsanız yeter. Okuma'nın kendi ipi var. sıfır on iki ya da sıfır on dört alırsanız bu ta- şeye <clears throat> on numara gider takıma. Şeye de e, fır döndüsü de Ruiji'nin altı numara ideal. Tam o üstteki e, delikten çıkmaması için şeyin e, kamışın Ruiji altı numara. Rapala'da zaten hani daha sonra şey yaparım yani, çünkü her avdan hava değişiyor şey e, kullanacağınız. Fiyat olarak da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda bu Okuma'nın Wow Power iki yirmi sekiz e, en ucuz N on birde gördüm. O da sekiz yüz yirmi lira falan. yüz lira da size kupon indirimi falan verir. Yani yedi yüz yirmiye yedi yüz elliye falan alabilirsiniz. Eğer indirim verirse, indirim vermezse de sekiz yüz lira civarı. E, makinede bayağı pahalanmış, bulamadım. E, eski şeylerden baktım. Şu anda Okuma Aleris A L S'ler en düşüğünü gördüm ama şeyde yok. E, sitede yok. Bin küsürlerden başlıyor. bin yüz, bin yüz yirmi falan diye. otuzları var. otuzları işte şu anda bin elli lira falan. Misine'de buna göre işte en az bir yüz yüz elli metre gider. dört x alsanız Okuma'nın şey sıfır on iki zaten inceldikçe fiyatları artıyor arkadaşlar. Yani sıfır on sekiz, sıfır on altı, sıfır on dört, sıfır on aşağı indikçe fiyatlar artıyor. Muhtemelen o da iki yüz iki yüz otuz liradır. Yine aynı N on birde indirimde bir otuz kırkta indirimde iki yüz liraya falan onu getirebilirsiniz. Yani böyle bir takım aşağı yukarı e, sekiz yüz ona desek, bin iki yüz lira da kamışa desek iki bin lira, iki yüz lira da ipe desek bin iki yüz şey iki bin iki yüz işte ne onun adı fır döndü mır döndü. Yani iki bin iki yüz elli liraya böyle bir ömürlük takım, ömürlük yani gerçekten ömürlük, şey yapmadığınız sürece, ipten mipten asılmadığınız sürece ömürlük bir takım kurabilirsiniz. Yine aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.